Herkese merhabalar. Bu videonun konusu neredeyse her platformda kullanılan etiketler, yani hashtagler. Yani biliyorsunuz bazı platformlar neredeyse tamamen bu etiketler üzerinden yürüyor. Ben de içerik bırakmama rağmen hiç kullanmıyordum ama yavaş yavaş karşıma çıkınca, bir de daha şık şekilde karşıma çıkınca biraz araştırdım. En sonunda araştırıp bulduklarımı da sizden paylaşmak istedim. Şimdi yavaş yavaş karşıma çıkanları söyleyeyim. Bir önce dikkatimi çeken konu burada başlığın yanında kocaman kocaman değil de şık bir şekilde bu etiketler durmasıydı. Bu etiketler nasıl duruyor? Öncelikle bu etiketlerin şöyle örnek de göstereyim. Hazır örneği gösterirken farkına vardıysanız kötü yöntemi, bir kötülüğü de başlığın kontenjanından, yani başlıktaki harf sayısından yiyor. İki de burada benim hashtagler gitti tabi. Bu şekilde hani daha büyük ama hani biraz daha rahatsız edici hale gelebiliyor. İlk örneğimize de tekrar dönelim. Bu örnekte ise şu şekilde duruyor. Peki biz şimdi, ben yavaştan bunu sileyim. Şu şık şekilde durmasını nasıl sağlayabiliriz? Bunun çözümü basit. Başlığı boş bırakıyoruz. Başlığı istediğimiz sonuna kadar kullanabiliyoruz. En alta şu şekilde ya da alt alta hashtaglerimizi bir boşluk bırakarak yerleştiriyoruz. Bu şekilde hem görüntü kirliliğini ortadan kaldırıyoruz hem de kendimize başlıkta yer açıyoruz. İkinci çok temel konu kaç tane kullanabileceğimiz. Bu farkında olmadan, yani ben araştırınca kaç tane İngilizce'de araştırdım işte. Şurada aşırı etiketleme diye bir konu var. Şurada ben hiç hani uydurma, sallamasyon falan yapmayayım. Burada YouTube kendisi açıklamış. Demiş ki 60 etiketin üzerine çıkarsanız ben bunu aşırı kabul ederim ve upload'u da aramalardan çıkartırım. Her yerde çıkayım derken videonuz, içeriğiniz gümbürtüye gidebilir. Genel anlamda bir bilgi olsun diye söyleyeyim. Bir de başka bir internet sitesine geçtim. Aynı şekilde aradım işte kaç tane kullanılır, kaç tane kabul ediyor falan diye. Bunun İngilizcesi falan. Orada da ne demiş? Bizde de demiş 30 tane kullanabilirsin demiş. 30 tanenin üzerine yorum eklerseniz yorumunuz paylaşılmaz demiş. Yani hani bu konuya da hangi siteyi kullanıyorsanız, benimki biraz YouTube'a da girecek de genel anlamda da her sitenin, her platformun kendi sınırı var. Aşarsanız Araştırmazsanız gümbürtüye gidebilir bu etiketler yüzünden. Üçüncü konu karşıma çıkan bir de bu çoklu kelime kullanımı. Bunu nasıl kullanıyoruz? Bunu da şöyle söylemişler. Ben burada göstermedim de. Bir, çoklu kelimeler kullanıyorsanız hani biraz daha belirgin olsun istiyorsanız ya birleşik halde yazıyorsunuz ya da ayrıştırmak için büyük harflerle kelimeler ayrıştırıyorsunuz. İki, tek ayrıştırma simgesi olarak bunu kabul ediyor, alt çizgi. Yani ben şurada ikisini de göstereyim. Bir, bu şekilde birleşik, isterseniz büyük harfle. İki de alt çizgiyle kelimeleri ayırarak paylaşabiliyoruz. Yani ben böyle bakarken bir baktım bu alt çizgi de kullanılıyor. Kullanılmasının dışında bir tek de zaten bu alt çizgi kabul ediliyormuş. Onun dışında şöyle zaten hani kendi sitenin kendi kaynağından da göstereyim. Hani böyle nefret dilleri, cinsel içerik ya da kaba diller kabul edilmiyormuş. Ben hani zaten hani çok belirgin olan hataların dışında bir de konuyla alakasız hani her yerde çıksın diye işte lastik nasıl takılır videosuna işte örgü nasıl örülür diye hashtag de koymamak lazım. İşte etiket de koymamak lazım. Hani bu da hem yavaş yavaş kanalınıza da zarar verebiliyormuş. Onu da söyleyeyim. Yani hani birilerinin aklına gelmiş ben durmadan işte hani çok talep gören etiketleri de koyayım diye de o bir yerden sonra ters tepme olayı da varmış. O şekilde de uyarayım. Onun dışında bir kendi yaşadığımı söyleyeyim. Kendi içerikleriniz mesela blog sayfanız işte olabilir bilmem ne bir sürü içerik sonucunda kendi içeriklerinize daha rahat ulaşmanıza da yarıyor. Mesela şu şekilde de ararken başka sayfalarınız varsa da bu etiketlediğiniz için onlara daha rahat bir şekilde de ulaşabilirsiniz. Hani kimileri için önemsiz gözükse de hani esasında şekillendiren, işleri hem arayan hem ulaştırmak isteyen için kolaylaştıran bu etiket konusunda da söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.